Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta 4000 kupa olacağım. Bakın. 4000'e çok az kaldı. Son hesaplasak 21 falan. Falan değil, 21. Dur, ne oldu? Ha, dolmuş. Hadi bakalım, başladık. Başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ne yapacaksınız bana ki? Bir bir vuruyorsunuz bana. Gol attım bile. <laughs> Bay bay. Neden bay bay dediyse? Topa dedim herhalde. Abi öl ya. Şurayı kır. Bakalım şut çek hadi. Hadi bakalım. Kaç maç kaldı? Son maç kaldı. Kazanma serili bir şey seçsem de iyi gelse ya. Kazanma serisi 11. Ben bunu yaparım abi. Tek hafta. Hadi bakalım. Başladık. Nasıl bitsin ya? Dur. Dur abiciğim. Gelme gelme ya. Abi nasıl yeniliyoruz biz? Hayır. Bakın hayır hayır, olmaz böyle bir şey. Hadi koş. Hadi atarız, hadi atarız. Bari uzatmalardan bile kazanabilirsek bir şey olmaz. Hadi bakalım. Of be, mükemmel gol attım. Hayır. Hadi bakalım, atarız. Hadi atarız. Atarız. O tekin bombalarını ölme. Aa, bu onun bombalarını öldürdü. Hadi bak. Ay ne yaptım ya? Bir metre bile atamadım. Hadi. Uy. Ve olduk mu? Olduk mu 5000? Ay 4000. Olduk. Hatta bir kupa geldi.
Bakalım burada ne gelecek. Ya da basılı tutuyorum. Tamam. Tamam iyi anladık. Allah Allah. Tamam evet. Bakalım 400 kupa almışız. Ay 4000 ya. Tövbe estağfurullah. Ben burada Penny'yi seçeceğim.